Hey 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 yamo yamo hemo hey yamo hey yamo li.
Siirt Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri Milli Egemenlik Anadolu Lisesi'nde öğrenim gören 50 öğrenci ve öğretmenlerini ağırladı. Bilgilendirme ve önleme faaliyetleri kapsamında yapılan etkinlikte polisler öğrencilerle birlikte okul bahçesinde kartopu oynadılar. Daha sonra Siirt Park AVM götürülen öğrenciler sinema salonunda bere, bloknot ve kalem dağıtıldı ve yiyecek içecek ikramı yapıldı. Daha sonra Kesişme İyi Ki Varsın Eren sinema filmi izlendi.
Dovik zalas.
Şu nefreti bir kenara bırakalım.